Baş Belası dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Analiz bölümüne hoş geldiniz. Dizimizi seviyor, İpek ve Şahin uyumunu beğeniyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görmüş olalım. Şahin ve İpek'in mesai arkadaşlığı başlamış oldu. Beraber göreve giden ikilinin atışmalarına doyamayacağımız bir bölüm bizleri bekliyor. Şahin her ne kadar istemese de İpek ile birlikte olay yerine gitmek zorundadır. İpek'in çekinmeden bütün fikirlerini söylemesi bazen Şahin'in canını sıkar. Fakat İpek bundan pek etkilenmez, doğru bildiği yoldan asla şaşmayacaktır. İpek takip edildiğini hisseder ve bu hislerinde haklıdır. Çünkü kocası Kadir İpek'in peşindedir. İpek Kadir'in neden etrafında dolandığının sebebini anlar. Kadir bir, bir anahtarın peşindedir ve bu anahtar İpek'in yanındadır. Kadir İpek'i olaylardan uzak durması için uyarsa da İpek yolundan vazgeçmeyecektir. Kadir'in neler çevirdiğini öğrenmeye çalışan İpek bir de Şahin'in ona güvenmeyen gözlerle ve sözlerle hitap etmesinden çok rahatsızdır. Kadir'in peşine düşen İpek ve Şahin kendilerini büyük bir tehlikenin içinde bulurlar. Yoksa Kadir katil ve suçlu değil mi? Daha fazla bilgi için bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.